Biz biliyoruz ki birbirini doksan derece tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Şuradaki tanjant seksen dokuz değeri yerine kotanjant bir yazabilirim. Hemen öncekisinde tanjant seksen sekiz var. Tanjant seksen sekiz yerine yine kotanjant iki yazabilirim. Yani şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Tanjant bir çarpı tanjant iki çarpı tanjant üç nokta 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 nokta. Tanjant seksen sekiz yerine kotanjant iki yazıyorum. Tanjant seksen dokuz yerine eşit olan kotanjant bir yazıyorum. Tanjant bir ile kotanjant birin çarpımının bir olduğunu biliyorum arkadaşlar. Tanjant iki ile kotanjant ikinin çarpımının yine bir olduğunu biliyorum. Ta ki ortada tanjant kırk beş derecelik bir terim var. Hemen bunun sağında tanjant kırk altı, solunda ise tanjant kırk dört var. Tanjant kırk altı yerine kotanjant kırk dört yazarsak tanjant kırk dört ile kotanjant kırk dördün çarpımı da bir yapıyor. Ve şurada sadece tanjant kırk beş kalıyor. Biliyoruz ki biz tanjant kırk beş değeri de bire eşittir. Yani burada birlerin çarpımı var ve sonucun bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci soruya geçtiğimizde yine birbirini doksan derece tamamlayan açıların sinüsleri kosinüsleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Buradaki kos kare seksen dokuz yerine sin kare bir yazabiliyorum. Şuraya tekrar yazacak olursam kos kare bir artı kos kare iki nokta nokta nokta. Burada bir ortada kos kare kırk beş var. Tabi nokta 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 gidiyor. Kos kare seksen sekiz ve kos kare seksen dokuz. Şuraya sin kare iki yazıyoruz. Buraya sin kare bir yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar kos kare bir ile sin kare bir toplamı birdi. Kos kare iki ile sin kare iki toplamı yine birdi. Şurada kos kare kırk beşin hemen öncesinde kos kare kırk dört var. Hemen burada da kos kare kırk altı var. Şurayı siliyoruz arkadaşlar. Kos kare kırk altı yerine sin kare kırk dört yazıyoruz ve kos kare kırk dört ile sin kare kırk dördün yine bir olduğunu biliyoruz. Şurada tek başına kos kare kırk beş kalıyor. Kos kare kırk beşin de kos kırk beşin de kök iki bölü iki olduğunu ve bunun karesinin de iki bölü dört yani bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Şimdi burada kaç tane bir var onu hemen hesaplayalım. Arkadaşlar burada birden seksen dokuza kadar kos kırk beş terimini çıkartırsak seksen sekiz tane terim vardır. Her iki tanesi bir yaptığı için seksen sekizi ikiye böleriz. Ne çıkar arkadaşlar? kırk dört çıkar. kırk dörtte de bir bölü ikiyi toplarsak cevabımız seksen dokuz bölü iki çıkar arkadaşlar.